Bursa'nın Osmangazi ilçesinde otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen olayda, otomobilde seyreden Leyla Hakkı Koca çifti arasında tartışma çıktı. Eşinin otomobili yavaşlatmasını fırsat bilen Leyla Koca, araçtan inip kaçtı. Peşinden koşan Hakkı Koca, cebinden çıkardığı bıçakla eşini yaraladı. Hastaneye kaldırılan dört çocuk annesi Leyla Koca yaşamını yitirdi, çevredekilerin etkisiz hale getirdiği Hakkı Koca ise gözaltına alındı. Leyla, Hakkı Koca çiftçinin olaydan üç ay önce Esra Erol'da programına katıldıkları ve burada tartıştığı ortaya çıktı. Görüntülerde, Leyla Koca'nın, "O arsayı sana vermiyorum" dediği, bunun üzerine Hakkı Koca'nın üzerine yürüdüğü anlar yer alırken, Hakkı Koca, emniyetteki ilk ifadesinde, "Olay günü otomobilde, eşimin Mustafa Z. ile olan ilişkisinden dolayı aramızda tartışma çıktı. Bana hakaret edince sinirlendim. Araçtan inip koşunca peşinden gittim, sonrasını hatırlamıyorum" demişti. Hakkında eşe karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenen Hakkı Koca'nın yargılamasına Bursa birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam edildi. Tutuklu sanık duruşmadaki ifadesinde de eşinin sevgilisi olduğunu iddia ederek, Leyla'nın Mustafa Z isminde sevgilisi vardı. Bunu biliyordum. Olay günü otomobilimde birlikte gidiyorduk. Kendisi telefonumu alıp sevgilisi ile konuştu. Daha sonra bana, Mustafa'nın çocukları beni takip ediyor, diyerek telefonu üzerime attı. Ben de Mustafa ile telefonda tartıştım. Bu sırada eşim araçtan inip, koşarak uzaklaşmaya başladı. Ben de peşinden gittim. Arkamızdan gelen araçtan inen bir kadın üç kişi, ellerinde demir çubuklarla bana saldırdı. Aldığım darbeler sonucu, yerde olan Leyla'nın üzerine düştüm. Kendisini orada bir kez bıçakladım, sonrasını hatırlamıyorum. Daha sonra vücudunda dört bıçak darbesi olduğunu öğrendim diye konuştu. Davanın ikinci duruşmasında çiftin kızları tanık olarak dinlendi. Annelerinin kardeşliği ile kendisine kötü davranıp ilgilenmediğini ve babalarına sürekli hakaret ettiğini öne süren M K. Annemle babam ara sıra sudan sebeple tartışırdı. Babam çalışırdı ve annem bizimle hiç ilgilenmezdi. Bu süre zarfında annem birisi ile tanıştı ve iki gün sonra evi terk etti. Annem bir süre sonra babama "Seni sevmiyorum, canın cehenneme. Gittiğim yerde çok mutluyum" diye mesaj göndermeye başladı. Annemin ölmeden önce son bir virgül beş yıldır bir ilişkisi vardı. Babamdan şikayetçi değilim ifadelerini kullandı.
Şekyede annesi ve babasının evliliklerinde hep sorun olduğunu söyleyerek, "Babamın psikolojisi normal değildir. Ama annem sürekli eve gelip, Mustafa Z'yi överek, babamı tahrik ediyordu. Annem hep evi terk ederdi. Babamın haline çok üzülüyordum. Babamdan şikayetçi değilim" dedi. Tutuklu sanık Hakkı Koca'nın avukatı Adnan Mutlu ise müvekkilinin olayı tasarlamadığını belirterek, olay öncesi, maktulün başka bir erkekle kaçması, bir televizyon kanalında tüm Türkiye'nin gözleri önünde tartışılmıştır. Müvekkilim öldürmek isteseydi o zaman yapardı, ifadelerini kullandı. Mahkeme heyeti, Hakkı Koca'nın tutukluluk halinin devamına karar vererek davayı erteledi.